Ülkemizde her yıl ortalama 32 milyon ton atık oluşuyor. Bu atıkların büyük çoğunluğunu endüstriyel ve evsel atıklar oluşturuyor. Nüfus ve tüketim arttıkça çöp ve atık miktarı da artıyor. Çevremiz ve doğamız kirleniyor. Doğal kaynaklarımız hızla tükeniyor. Yemek artıkları, naylon poşetler, pet şişeler, kağıtlar ve daha pek çok atık. Çöp kutularımız bunlarla dolup taşıyor. Gün geçtikçe artan bu atıkları depolamak için yer bulabilmekse çok zorlaşıyor. Konya merkezde Selçuklu, Meram, Karatay ve diğer 28 ilçe belediyeleri tarafından kaynağında ayrı toplanan atıklar geri dönüşüm tesislerine gönderiliyor. Cam, metal, plastik gibi ambalaj atıkları ve atık kağıtlar yeni ürünlerin yapımında kullanılabilecek değerli ham maddelerdir. Bu atıkların çöpe karışmadan kaynağında ayrı toplanması ve geri dönüştürülmesi gerekmektedir. Yemek artıkları, bitki yaprakları, sebze ve meyve kabukları gibi organik atıklar belli sürelerde bekletilerek bitkiler için gübre yapılabilir. Geri dönüşmüş malzeme üretimi sırasında önemli ölçüde enerji tasarrufu sağlanır. Bir adet alüminyum kutunun geri dönüştürülmesiyle %90 enerji tasarrufu sağlanır. Bir adet plastik şişenin üretimi için yaklaşık 1 kilo 200 gram ham petrol ve en az 65 litre su kullanılır. Plastiğin geri dönüştürülmesiyle petrol ve su kullanımının azaltılmasına katkı sağlanır. Bir cam şişenin geri dönüştürülmesinden tasarruf edilen enerjiyle bir bilgisayar 25 dakika, bir çamaşır makinesi 10 dakika, bir televizyon 20 dakika ve 100 wattlık bir ampul 1 saat çalıştırılabilir. Bir ton yeni kağıt 50 ila 100 metrekare arasında ormanın işlenmesiyle elde edilir. Bir ton atık kağıdın geri dönüştürülmesiyle 17 adet büyük ağacın kesilmesi önlenmiş olur. Bu sayede 2 kat daha az enerji, 100 kat daha az su harcanır. Böylece doğal kaynaklarımız korunmuş olur. Bir cam şişe doğada 4000 yıl, naylon torba 1000 yıl, alüminyum kutu 300 yıl, sakız 5 yıl süreyle yok olmaz. Bu atıklar doğrudan doğaya atılırsa toprağımızı ve suyumuzu kirletirler. Daha az atık üretmenin 3 kuralı: tüketimi azalt, yeniden kullan, geri dönüştür.
Yaşanabilir bir çevre, daha temiz bir dünya ve Konya için siz de sorumluluk alın, çevre ve ekonomimize katkınız olsun.